Ew jî çima xeber hatiye ma navê birê min eslê û Mîrza ye. Hani normal Kurdiya Mîrza bêne Sewîdem servet dibê kimlik da serveta. Aniye sê roja berê xwe da Mîrza ke servet ke mane sekinî. Heke wê neba belki berze jî kitba.
Gerçekten neyin derdindesiniz?
Bakın.
Ben bitiriyorum müdürüm.
Ali Bey bakın taziyeyi basıyorsunuz.
Lütfen. Bu bir taziye evi.
Evet taziye evi sıradan bir taziye değil.
Vekiller, vekiller hoş gelmişler. Acınızı paylaşıyorlar.
Bir katliam var.
Zor zor iki dakikada bitiriyorum.
Katledilen biri var.
Hayır, bu şova dönüştürülecek bir şey değil.
Gözaltına o oradan alındıktan sonra
Lütfen rica ediyorum. Lütfen
Ya neyin Müsaade
katledilen
rica ediyorum.
eder misin?
biri var.
Bakın.
Bizi alakadar
Yok yok ben
Müdahale
etmez.
bitiriyorum.
etmeyin.
Taziyeye karışmayın.
Ya ya cingar çıkarma dur bir. Bir dur dur cingar çıkarma.
Hayır, ya hayır. Hayır, cingar çıkartma.
Ya,
Ne demek cingar çıkartma?
lütfen, lütfen.
Saygınızı koruyun. Bu kadar bir saygısızlık olmaz ya.
Ya dinim imanımı sırasında değilim bak.
Sen de önce bir konuşmayı öğren.
Din imanıma lütfen karışma.
Taziyeye karışma. Konuşma.
Bakın.
Katilsiniz katil.
Kitabınıza dikkat edin lütfen.
Siz katilsiniz.
O parmağını senin düzgün konuş.
Katil o parmağını sen indir. Sen indir.
Düzgün O parmağı sen gözüne Bakın lütfen.
Sen terbiyesiz.
Sen saygınızı koruyun.
Bakın. Bir saniye, bir saniye.
Gelmeyin.
Bakın, bakın.
Tamam. İndiriyorum tamam indiriyorum.
Ya o elinizi bir indirin ya dokunmayın.
Tamam. Tamam müdahale etmeyin dokunmayın.
Nasıl bana ne dokunmayın.
Tamam dokunmayın. Dokunmayın.
Allah Allah.
Tamam dokunmayın. Başına müdahale etmeyin.
Yeter.
Yeter.